Merhaba leziz yemek tarifi izleyenleri. Bugün sizler için gül temalı pasta işi yapacağız. Malzeme listemi sayıyorum. İç dolgumuz için krema, krem şantimiz ve damla çikolatayla yapacağız bugün pastamızı. Bir adet de pandispanyamız var. Şimdi pastamızın yapımına başlıyoruz. Yaş pastamızın pandispanyası için pandispanyamızı üçe bölüyoruz. İç kremamızdan, hazırlamış olduğumuz iç kremadan biraz koyuyoruz, ilave ediyoruz kekimizin üzerine ve daha sonra daha sonra kremamızı kekimizin üzerine yayıyoruz. Arkasından siz iste, ben bugün damla çikolata koyuyorum. Siz isteğinize göre kestane, krokant, meyve, meyve aromaları ne istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin isteğinize ve arzunuza bağlı. Biz bugün damla çikolatalı yapıyoruz. Kekimizin yapışması için birbirine karıştırıyorum kremamız ve çikolatamızı. Tekrar ikinci bir pat daha koyuyorum. Tekrar kremamızdan ilave ediyorum. Kremamızı ilave ediyorum, yayıyorum. Aynı işlemi tekrar ediyoruz. Bir önceki basamakta yapmış olduğumuz işlemi. Tekrar çikolata ilave ediyorum. Evet, son katımızı da böyle ilave edip yapıştırıp birbirine krem şantiyle sıvamaya geçiyoruz. Şimdi krem şantimizle pandispanyamızı sıvamaya geçiyorum.
Kenarlarını sıvadım görmüş olduğunuz gibi. Şu anda üstünü düzeltiyorum pastamızın. Şu anda pastamızı bir kat sıvamış bulunmaktayız. on beş yirmi dakika pastamızın donması için dolaba atıp ikinci bir sıvama işlemine devam edeceğiz. on beş dakika buzlukta dinlendirmiş olduğumuz pastayı ikinci defa sıvamaya başlıyorum. Evet.
Evet, görmüş olduğunuz gibi, evet, görmüş olduğunuz gibi pastayı sıvama işlemini tamamlamış bulunmaktayız. Şimdi dekorasyon işlemine başlıyoruz. Güllerimizi pembe renk yapacağız bugün. Onun için krem şantimize birkaç damla gıda boyası ekliyorum ve karıştıracağım. Görmüş olduğunuz gibi yedireceğim birbirine bunu. İsteyen izleyicilerimiz, takipçilerimiz daha farklı renklerde yapabilirler. Bu tamamen kişinin isteğine, arzusuna göre değişebilir. Şimdi buradan torbamı da... Benim böyle bir aparatım var. Bununla kenarına pasta tarağı deniyor buna, izleyicilerimize bilgi olarak söyleyeyim. Böyle kenarlarına tarak çekmek amaçlı kullandığımız tarak. Görmüş olduğunuz gibi. Ben şimdi torbamın renklendirmiş olduğum şantimden alıyorum ve gül yapımına başlıyorum. Umuyorum ki beğeneceksiniz. Ben çok severek yapıyorum. Çok da beğeni ve istek alan bir ürün bu. Ben bardak altı kullanacağım bugün gül yapmak için.
Gördüğünüz gibi bardağın üzerinde gülümüzü aldım. Çatal yardımıyla kaldırıyorum. Bıçak yardımıyla da koymak için gülümüzü pastamızın üzerine bırakıyorum. Bu şekilde tekrar yapmaya kaldığım yerden devam ediyorum. Bunu siz büyük, küçük, gülün ebatını hangi boyda istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Ben bugün orta boy güller yapıyorum. Pastamızın hem altını hem de üstünü güllerle süsleyeceğim ben bugün. Siz gülleri istediğiniz şekil verebilirsiniz. Yarım ay şeklinde. Pastamızın üstünü güller, pastamızın üzerini güllerle süsledik. Ben altlarına da minik güller istiyorum değişiklik olsun diye. Altlarına da yapalım. Daha ufak, gonca açmamış güller yapalım, konduralım altına da daha farklı olsun.
Son gülümüzü de yerleştir, son gülümüzü de yerleştirmiş bulunmaktayım. Ben güllerle pastamı süsledim. Fakat arasına yaprak da koymak istiyorum. Ve yaprak yapalım birkaç tane. Evet, yaprakları da arasından şu şekilde çıkartıyorum. Ben beyaz kullandım. İsteyen yeşil yapabilir, gıda boyasıyla renklendirebilir. Pastamız tamamlanmış bulunmaktadır. Leziz yemek tarifleri, afiyet olsun.